Yerel gündemde, İzmir gündeminde neler var? Yerel gazetelerimizle değerlendirmeye başlayalım. dokuz Ekim Cuma, haftanın son iş günü. Hayırlı cumalar efendim. Temiz Eller gazetesi İzmir sayfasında haberlerimiz nasıl? Ben konuşmalarımda hiç hakaret etmedim. Dün sunmuştuk bu haberi ve canlı telefon bağlantısı yapmıştık. Bugün Temiz Eller gazetesi manşetine çekmiş Atilla Sertel'le beraber İzmir üç, İzmir'de üç milletvekiline fezleke hazırlandı. Yeni bir şey değil tabii ki, daha önceleri de olmuştu böyle şeyler ama özellikle Atilla Sertel'le bir bağlantı yaptık ve ben konuşmalarımda hiç hakaret etmedim diyor Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atilla Sertel. Hakkında düzenlenen üç fezleke için nereden geldi, nasıl hazırlandı, kim gönderdi? Henüz bilmiyorum. Pazartesi günü ayrıntı, ayrıntılı bilgiye sahip olacağım dedi. Ve konuşmasında en dikkat çekici cümlelerden bir tanesi de demirden korksaydık trene binmezdik dedi. Kendimden eminim, konuştuklarımın altına imza atarım. Herhangi bir suç unsuru olmadığını biliyorum dedi Atilla Sertel, Temiz Eller Gazetesi'nin manşeti. Efendim, barajlar susuz kaldı. Bu haberi de sunmuştuk. Bedri Sertel de e, birazdan sunacağımız haberde Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Bedri Sertel de bu soruna dikkat çekti. Kırkpınar'dan müjde gibi açıklama. AK Parti İzmir Milletvekili ve Plan Bütçe Komisyonu üyesi Yaşar Kırkpınar'dan müjde gibi bir açıklama geldi. Hazırlanan efendim Kırkpınar ve arkadaşları tarafından hazırlanan kanun teklifiyle kırsalda yaşayan vatandaşların beklentileri karşılık buldu. Köy ve belde belediyesi iken mahalleye dönüşen ve büyükşehir belediyesi sınırları içinde bulunup sosyoekonomik durumu, şehir merkezine uzaklığı, belediye hizmetlerine erişebilirliği, mevcut yapılaşma durumu ve benzeri hususlar dikkate alınarak kırsal yerleşim yerlerinde yaşayan vatandaşlarımız kırsal mahalle olarak kabul edilecek dedi efendim. Başkan Gümrükçü'den çiftlere mutlu aile sözleşmesi de Temiz Eller gazetesinde yer bulan haberlerden bir tanesi. beş Bisim istasyonu daha geliyor İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden. Bornova ve Çiğli'de toplam beş Bisim istasyonu daha hizmete alındı efendim. Temiz Eller gazetesinde yer bulan haberler, yerel haberler. Devam ediyoruz haberlerimize. Efendim, Konak'tan tekrar aday gösterilen AK Parti AK Parti İlçe Başkanı, Konak İlçe Başkanı Sait Baştaş'tan birlik mesajı var efendim. yedinci Konak yedinci Olağan Kongresi'nde Genel Merkez tarafından yeniden aday gösterilen AK Parti Konak İlçe Başkanı Mehmet Sait Baştaş bir mesaj yayınladı. Birlik ve beraberlik vurgusu yapan Başkan Baştaş, davamız güçlü ve yeniden büyük Türkiye'yi kurmaktır. Yeniden güçlü ve büyük Türkiye'yi değerli dava arkadaşlarımla birlikte ortaya koyacağız. Yıllarca bu kutlu davaya hizmet eden bir kardeşiniz olarak İzmir'in kalbi olan Konak ilçemize hizmet etmek için tüm dava arkadaşlarıma buradan özellikle seslenmek istiyorum. AK Parti şemsiyesi sizlerle güzel. Bu aile sizlerle daha güçlü. El ele, gönül gönüle vererek ilçemize hizmet etmek için durmak yok, çalışmaya devam dedi efendim. Peynircioğlu Deresi'nde ıslah projesi tamamlandı bu arada. İzmir Büyükşehir Belediyesi küresel iklim kriziyle mücadele kapsamında Mavişehir'deki Peynircioğlu Deresi'nin kıyı kesimiyle Halk Park ve devamındaki güzergah üzerinde kesintisiz bir ekolojik koridor oluşturdu efendim. Ee, Cumhuriyet Halk Partili Kamil Okyay Sındır, belediyelerin mali özel, özerkliği tırpanlanıyor haberini de sunalım. Torba yasanın mahalli idare bütçelerini ilgilendiren ilgili düzenlemesi hakkında konuşan İzmir Milletvekili ve Plan Bütçe Komisyonu üyesi Profesör Doktor Kamil Okyay Sındır, mahalli idareler bütçelerini stratejik amaç ve hedeflerine, vizyonlarına, kendi performans programlarına göre stratejik planlarında yer alan misyon ve vizyonuna göre hazırlıyorlar. Şimdi bunu kaldırıyorsunuz. Bir mahalli idarenin bütçesini o kentin ihtiyaçlarına göre hazırlanmış olan stratejik plandaki misyon, vizyon ve stratejik amaç hedeflerine bağlı kalarak hazırlamaları yerine kalkınma planı, Cumhurbaşkanlığı programı, orta vadeli program, orta vadeli mali plan, Cumhurbaşkanlığı yıllık programı ve stratejik planları ile program yapısına uyumlu şekilde hazırlanmasını istiyorsunuz. Bu kanunu getiriyorsunuz. Bu da belediyelerin mali özerkliğini tırpanlıyor dedi efendim. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Bedri Sertel <clears throat> yirmi üç ilçenin ortak sorunu olan su sorununu mecliste gündeme taşıdı efendim Sertel. Menemen, Bergama, Dikili, Aliağa, Foça, Ödemiş, Beydağ, Kiraz, Kemalpaşa sesleniyor. Hükümetin de yapmaya söz verdiği barajları istiyorlar. Göletleri istiyorlar. İzmir'in ihtiyacı olan ve hak ettiği suyun başka illere yönlendirilmemesini istiyorlar. İzmir su istiyor ama sadece su istemiyor.
Su arıtma sistemlerinin yaygınlaştırılmasını, tarımsal sulama konusunda acil çözüm önerileri istiyor. Tarım alanlarımız bitmesin istiyoruz. Çocuklarımız sağlıklı tarım ürünleri yesin istiyoruz. Çocuklarımız, geleceğimiz daha fazla zehirlenmesin. Temiz su kaynakları için su şart, acil bir su reformu istiyoruz dedi efendim. Bu arada Karşıyaka'da ikinci el pazarı açılıyor. Bu haberi de verelim. Karşıyaka Belediyesi kent genelinde dayanışma ruhunu güçlendirmek için, aile bütçelerine katkı sağlamak için ikinci el pazar projesini hayata geçiriyor efendim. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'de iki meclis üyesi ve başkan adayı hakkında da disiplin kararı verdi. Bu arada onları hemen belirtelim. Meclis üyeleri Levent Çağlarsu ve İzel Zengiboz Derinsu hakkında disiplin soruşturması başlatılmış. Levent Çağlarsu, İzel Zengibuz Derinsu hakkında Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı disiplin soruşturması başlatılmış. Temiz Eller Gazetesi'nde son sunacağımız haber de bir son dakika haberi. Deva Partisi İzmir İl Başkanı görevden alındı efendim. Deva Partisi'nin İl Başkanı Sarı Zeybek efendim, Mehmet Ali Sarı Zeybek görevden alındı genel merkez tarafından. Temiz Eller Gazetesi'nden sonra hemen Yeni Asır Gazetesi'ne geçelim. dokuz Ekim Salı günü. Ege'yi sunacağız değil mi en son Nur? Evet. Bir de Ege sayfamız var. Unutmadan en son onu da sunacağız. Yeni Asır Gazetesi yerelde dokuz Ekim Cuma günü yirmi yılda üç yüze yakın çocuk ve annenin açtığı davayı baba avcısı çözdü diyor efendim. İzmirli avukat Varol Turbay evlatlarını kabul etmeyen babaların kabusu olarak tanınıyor. Varol yirmi yıllık meslek hayatında üç yüze yakın davayı çözerek çocuk ve annelerin mağduriyetini giderdi. Efendim bu da Yeni Asır Gazetesi'nin bugünkü manşetiydi. Yeni Bakış Gazetesi efendim bugün Kaan'a en büyük mutluluğu verin manşetiyle çıkmış. dokuz Ekim Cuma. Bir dönem Fenerbahçe tribün lideri olan Ayçe Alemdar, otizmli oğlu Kaan'ın sarı lacivert formayı üstünden çıkarmadığını belirterek Kaan Fenerbahçe ile tanışırsa çok mutlu olacak diyor. Yeni Bakış Gazetesi bunu manşetine taşımış efendim. Yeni Gün Gazetesi İzmir'in Çernobil'i için siyaset üstü zirve. Halil Arda ilk adımı attık diyor. İzmir'in kanayan yaralarından Gaziemir'deki nükleer atık içeren arazi için valilikte siyaset üstü zirve gerçekleştirildi. Başkan Arda, İzmir'in Çernobil'in temizlenmesi için ilk adımı attık dedi efendim. Yeni Gün Gazetesi'nin manşeti buydu. İzgazete Umut tacirliği, oy simsarlığı. Siyasilerin inciraltı tavrına sert tepki diyor efendim. Mimarlar Odası'ndan başlıktaki sözlerle net bir çıkış geldi diyor İz Gazete bugünkü manşetinde. İlk Ses Gazetesi, kentin belleği siliniyor. Kent gözlemcisi Orhan Beşikçi, Konak'ta sayısı artarak büyüyen göçü durdurmak için projeler üretmek gerektiğini vurgulayarak kentin belleğinin silinmeye başladığını söylemiş efendim. Dün de Hasan Tahsin'in yazısını okumuştuk, hatırlıyor musunuz? Aynı konuyla alakalı Haber Ekspres. Karantina adası müze oluyor. Efendim Urla'da Osmanlı İmparatorluğu döneminde bulaşıcı hastalıklarla mücadelede kullanılan ve yüz yıl sonra bazı grupların on dört günlük karantina süresi için yerleştirildiği karantina adası restorasyon çalışmalarıyla müzeye dönüştürülüyor. Haber Ekspres'in manşeti efendim. Ege Telgraf. Çemberli Efe garanti verdi. Kiraz'ın bahçeler arası ve Cevizli mahalleleri arasında kalan arazide taş ocağı kurulacağı iddialarına tepki gösteren Başkan Saliha Özçınar yaptırmam dedi. Topuklu Efe vardı. Lakap Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu. İzmir'in de Çemberli Efe'si efendim. Saliha Özçınar. Bu taş ocaklarını yaptırmam diyor Ege Telgraf gazetesindeki efendim manşet haber buydu.